Bugün ihtiyacınız olan güzellik tüyolarına bakacağız. Bir güzellik hilemiz var ve şu an sivilceyi örtmek için bir şey yapıyoruz. Bu ne? Bir maske ve inanamıyorum, harbi yok oldu. Böylelikle o maske sivilce ile makyajın temasını da kesti. Hem makyajın güzel oldu hem sivilcen zarar görmemiş oldu. Gerçekten muazzam bir taktikmiş bu. Kesinlikle bundan almam lazım benim. Her gün makyaj yaptığım için böyle bir şey net şart. L şeklinde allık sürme metodu. Oha ne kadar güzel. Yüzüm bayağı kalkık göründü. O şeklinde ise tam bir Kore stili gibi olmadı mı? V şeklinde allık ilk kez görüyorum şu an. Çok tatlı. Oha bir sürü allık sürme şekilleri varmış. E şeklinde de böyle. Sanki kontürlenmiş gibi görünüyor. Vay canına. Her sarışının ihtiyacı olan bir şeymiş. O zaman ben bunu izlemeyeyim çünkü ihtiyacım yok ama aramızda sarışın olanlar varsa bakalım ihtiyacınız neymiş? Neymiş ha? Köklerine dokunmak. Pudrayla dokunuyor ve saçların sanki daha da sarı oluyor gibi. Kökler bayağı sarılaşıyor gibi, ben anlamadım. Evet, bir vazelinimiz var ve bu vazelinle neler yapacağız bakalım. Farımızın üzerine sürdük ve bir lip gloss mu yaptık? İnanamıyorum. Vay canına, böylelikle istediğimiz şekilde ve istediğimiz renkte rujlar elde edebiliriz. Vazelini de sürdüğün için dudağın kuru bir şekilde kalmıyor. Gayet güzel. Yine bir vazelin hilesi var şu an. Makyajını vazelinle kolay bir şekilde temizleyebilirsin. Böylelikle cildin hem tahriş olmaktan kurtuluyor hem de aşırı fazla kimyasalları kullanman gerekmiyor. Hem de zarar görmeden kirpiklerini temizleyebiliyorsun. Süper bir şey. Bu arada senin kirpiklerin abla maskara sürülmüş gibi ya. Allah benden alıp sana mı vermiş? İnanamıyorum, ne kadar güzel görünüyor. Bir tel toka veya pipet mi bu? Kağıt pipet. Ciddi olamazsın. Sanırım saçımızı kıvırcıklaştıracağız. Evet. Oha, şu olaya bakın. Süper. Yani bir günü kullanmak gibi. Ama bunu yapman 4 saatini mi aldı? Veya 4 saattir bekliyor musun? İkisinden biri. Ortaya çıkan sonuç muazzam ama bunu yapar mısınız diye sorun. 4 saatimi hayatta bunu harcamam. Okey, ısısız bir şekilde kıvırcıklaştırıyorsun ama çok zor ya, aşırı zahmetli bir şey. Ruju sürdükten sonra dişlerine ulaşan rujları bildiniz mi? Evet, şu an bunu bu şekilde temizleme metoduymuş da bu. Ben şöyle yapıyorum. <laughs> Bence bu daha basit. Yani 10 saat ağzımın içine kulak pamuğu mu gezdireceğim abi? Şu an yap. Aha gitti işte ya. Yine oha chopsticklerle bu sefer bukle yapacağız. Bu abinin saç hileleri gerçekten muazzam oluyor. Kıvırcık saç yöntemleri var ve gerçekten bunu yapmak da zor değil mi abicim ya? Diğerlerini ne yapacağız? Ha, Islakken yapıyorsun. Böylelikle kuruttuğun zaman inanılmaz güzel bukleler ortaya çıkıyor. Denenebilir ama sadece ön kısımlara bence. Selena Gomez'in kirpiklerine, evet aslında onun bir kirpik hilesi varmış arkadaşlar. Alt kirpikleri belirgin olsun diye bu şekilde yapıyormuş. Aa, çok güzel değil mi gerçekten? Ama benim onu yaparken gözüme o cımbızı geçirme olasılığım o kadar yüksek ki o yüzden biz hiç denemeyelim bile ya. Saçınızı böyle su dalgası yaparken dikkat etmeniz gereken bir şey varmış. Bu değilmiş. Okey, bunu yapmayacağız abi. Nasıl yapacağız peki? Bu şekilde düz tutuyorsunuz. Saçını ıslatıyorsun. Islattı mı? Sprey mi sıktı algılayamadım ama tamam. Yanacak birazdan herhalde. Ha, oha, nasıl oldu? Ama bu sefer iki defa da yaptın. Diğerinde bayağı uğraşmıştı. Billie Eilish'in bize öğrettiği bir şeymiş. Fake chill yapmak için bir taktikmiş bu. Tamam. Harbiden benziyor. Yakınlaştırdığın zaman bayağı chill yani. Foxy eye yapacağız arkadaşlar. Nasıl yapacağız? Ama olayımız gerçekten de gözlerimizi kaldırmak. Gerçekten foxy eye yapacağız. Gerçekten de oluyor sanırım. Mesela ben saçımı şöyle bir tutayım. Bakın, başka biri olmadı mı ya? Aşırı sıkı toplamak lazım ama kafam ağrır. Bence bir babanın çocuğunun saçını yapması aşırı güzel bir hareket ya. Şuna bakın. Oha, başın dönmedi mi çocuğum? <laughs> Hem de sıfır uğraş ya. Gerçekten çocuğu döndürerek saçını topladın ya, inanamıyorum. Gayet başarılı. Evet, of, ben böyle göz makyajlarına bayılıyorum bu arada. Nasıl yapacakmışız? Çok merak ettim ablacığım. Elimize biraz siyah, neymiş ki o? Ruja benziyor ama herhalde likit far. Onu aldık. Alt kirpikler için. Oha, ben bunu normalde kalemle yapıyordum ama sanırım doğrusu bu. Evet, concealer'dan en iyi şekilde faydalanma yöntemi mi bu? Tamam, o kısmını çıkarıyorsun. Ha, böylelikle daha fazla geliyor. Bu ne? Saçımız mı yok şu an? Biraz dökülmelerimiz yaşanmış. Bir şey diyeceğim, nasıl ya? Aa! Kolumda saç var. Nasıl olabilir bu? Abla ay. Ay nasıl yaptım bunu? Burada nasıl bir hile Ha, fake saç. Alnınız çok genişse bence bundan alıp yapıştırabiliriz. Of, ben şöyle kıyafet hacklerine de bayılıyorum bu arada. Instagram'da ben de böyle şeyleri deneyip paylaşmaya çalışıyorum. Instagram'a girip beni takip edebilirsin. Güzel, sağlıklı ve güçlü saçlar yapmak için kırıklarından aldırmak gerekiyor tabii ki de. Biz her kırıklarımızı aldırmamız gerektiğinde kuaföre gidiyoruz ama biz saçımızdan oluyoruz, hiç kırıklarımızdan olmuyoruz arkadaşlar. Gerçekten alnının akıyla kuaförden kırıklarını aldırmış bir şekilde çıkan var mı?
Lütfen bir yorumlarda yazsın ya. Varsa hala bir umut vardır demektir. Bu bir kalıcı dudak ürünü. Oha. Ne kadar doğal oldu, inanamıyorum. Sanki dudak renklendirmesi yapmış gibi. Aslında yeni bir kirpik kıvırıcı almamıza gerek yokmuş arkadaşlar. Lastiklerini değiştirdiğimiz sürece yepyeni bir kirpik kıvırıcısı almış gibi oluyormuşuz. Harbi iyiymiş. Bedava dudak dolgusu. 3 dakika içerisinde dudak dolgusu nasıl yapılır? İşte böyle. Abi dudağına bayağı masaj yapıyor şu an. Ve bilmiyorum ya. Acı verici olabilir mi acaba bu? Kaşımızın şeklini değiştireceğiz. Alttakini ne yapacağız? Alttaki gerçek kaş mı? Aa, inanamıyorum. Nasıl oldu böyle bir şey? Bu nasıl bir kapatıcı abi, böyle kaşı kapattı. Gerçekten günahları bile kapatır bu. Koreliler de alt kirpiklerine bu şekilde kalemle kirpik ekliyorlar arkadaşlar. Aslında çok güzel görünüyor ama ben yapınca hiç böyle olmaz gibi düşünmekteyim gerçekten. Hem de benim alt kirpiklerim var ki. Bu bir burun kontür hack'i. Bu şekilde çaprazlama bir burun kontürü yapıyoruz. Ortasına aydınlatıcı. Yapınca burnum böyle mi olacak? Ben bunu bir deneyeceğim. İnanılmaz kusursuz bir bukle yapacağız ama bu yöntemi bence hayatınızda hiç görmediniz ve ben ilk kez görüyorum. <laughs> İnanamıyorum, harbiden yapıyor. Yine bir burun kontür hack'i. Bakalım nasıl bir şey ortaya çıkacak. Tamam, oraları belirginleştirmek için burun kenarlarımızı. Ve bunu abinin yapması inanamıyorum abi, burnun ne kadar güzel. Temiz maskara fırçalarıyla arkadaşlar bebek saçlarımızı bu şekilde şekillendirebiliriz. Benim çok var bu arada ama bunu yapar mıyım? Hiç bilmiyorum. Bakın buralarda dolu. Yani bir denerim belki. Saçını toplayınca harbiden çok güzel görünüyor. Baksanıza. İnanamıyorum. Dolabını bir pedle <laughs> inanılmaz güzel kokutabilir misin? İşte kokutuyorsun. Süper bir şeymiş ya bu. Ben bu saça yapılan çıkartmalara bayılıyorum. Gerçekten eğer saçlarım sarı olsaydı her gün yapardım bundan. Şuna bakın. Resmen dövmeyi koyuyor kafasına. Ay çok güzel olmadı mı? Bayıldım gerçekten. Bu arada böyle de gezebilirsin. O kadar güzel görünüyor ki şu an saçların. Çıkardığımız... Oha. Nasıl yaptın bunu peki? O saçlar onun içine nasıl girdi? İnanamıyorum, ne kadar güzel olmuş. Abi dünyanın en güzel saçları bu herhalde şu an. Gerçekten inanılmaz güzel görünüyor. Yine bir kontür hack arkadaşlar ama bu sefer bir fırça yardımıyla yapıyoruz. Bakalım ortaya nasıl bir şey çıkacak. Kontür işinde gerçekten çok başarılı olduğunuzu düşünüyorum. Ben hiç başaramıyorum mesela. Concealer'la daha büyük dudaklar yapacağız herhalde. Tamam. Dudak kalemimizi sürdük. Biraz da fırça yardımıyla geçirdik elimizle. Tamam. Concealer tekrar. Ha. Altın üstüne sür. Aa, ombreli. Ben bunu denemiştim. Bu arada gerçekten işe yarıyor. Özellikle arkadaşımla kaldığımda bir vigosu yoktu. Ve ben süzgeçle gerçekten inanılmaz güzel, kabarık olmayan bukleler elde ettim. Evet arkadaşlar, bugünün videomuzun sonuna geldik. Her kızın bilmesi gereken güzellik tüyolarına baktık. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve benimle birlikte eğlenmişsinizdir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.